Oyun oynayacağım. Ee, yani hem kupa kasacağım, oyun oynayacağım değil de hem kupa kasacağım hem de kutu kasacağım. Yani değişik e, bu videoya hem abone olun hem like atın. iki like attıktan sonra en az iki like atmanız gerekiyor arkadaşlar. iki like'e geçebilirsek G T A beş videoları gelecek. Bir de arkadaşlarımla oynadığım videolarım gelecek. Yani bana arkadaş isteği atmak isterseniz Brawl Stars'tan I D'mi veriyorum arkadaşlar. Burada I D'm yazıyor. Şimdi oynamaya başlayalım. Tekli girelim. Arkadaşlar inşallah ilk üçe gireriz. Buradaki bu
Quite a bit since that one. Where they went wrong, where they could have done better. But uh, they created enough chances to win.
kaçmam biraz zor olacak.
Well, this is how the home team shape up. One main striker, one probably just off it. How are they going to find the attacking routes with this formation? Well, whether they can create through the middle, we'll wait and see.
Burada bir bo var
Today, those two wide lads in midfield are going to be important. Both got a bit of pace, capable of getting round the outside.
diye gördüm. Burada yok muydu ya? Bu ha, aynen varmış.
Marcos Alonso. Now he's looking for support. Douglas Costa.
Tamam, git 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 git.
The chance to go.
Aha arkadaşlar öldük.
Douglas Navas. You have to give those defenders enough up to, you know, because he's quicker than
Yapma yapma. Hayır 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 hayır. Kötü oldu. İlk maçtan eksi iki yemek kötü oldu.
And this looks promising. Quick into the tackle.
Şimdi de hmm, hadi Dynamite'la girelim arkadaşlar.
Jack Wilshere. Now it goes into the wider area.
Şöyle hazır vereyim. Arkadaşlar Crow git. Bana geleceğini gördü, gitti hemen. Arkadaşlar şu kutuyu da alıp hemen pusayım. Yani kupa anam. Neden bu kadar şanssızım?
Neyse. Daha girelim arkadaşlar. Artık yani pusarak oynayacağız mecbur. Ama yani çok da pusarak oynamayacağım. İlk beşte olduğumu gördüğüm an pusmaktan çıkacağım. Çalılardan çıkacağım yani. Dalacağım adamlara. Çok da sıkılmanızı istemiyorum arkadaşlar. Çok da pusmak da istemiyorum. Şurada adam var mı ki? Ay, ölüyorduk. Öl artık ya. Şurada şuradaki şeyi alalım. Bana sıkıştırmazsa diyecektim. Team olmak istemiyorum arkadaşlar hiç kimseyle. Pusarak dedim de arkadaşlar herkese daldım. Çok kötü ulti bıraktım ya. Burada adam yoktur inşallah. Aa, varmış. Aha. Hayır ya, hayır ya. Arkadaşlar şu şansa bakın ya. Tamam, artı dört aldık en azından. Şimdi hmm. Arkadaşlar bende olmayan karakterler bunlar. Şanssızım. Rico alalım biz de. Bir tane kutumuzda birikmiş arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar iki like geçebilirsek ee, G T A beş videoları çekebilirim. Yani sadece iki like'a geçmemiz lazım. Ya iki like olacağız ya da iki like geçelim.
Kutuyu sana vermeyeceğim. Frank. O kutu senin hakkın değildi de. Leon bastırmasa işte. Leon alacak şimdi. Hayır ya, onu görmedim. Hayır ya abi. Bir daha oynayacağım. Normalde Rico'yla iyiydim. Ne oldu bana? Tamam, pusalım biraz daha artık. Hadi bakalım. Ya nasıl ya? Arkadaşlar ya bugün çok şanssızım. Bu arada arkadaşlar kötü oynamaya başladım. Nedense bana böyle bir şey oldu. Ben alışırım. Biraz daha alışırım. Ondan sonra oynarız. Şimdi em, arkadaşlar sizin için Clash Royale girelim. Bir, bir iki el Clash Royale atalım. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım. Şimdi oyunun sesini kısacağım arkadaşlar. Biraz mecbur. Ya da açık dursun, oyun içinden kısarız. Arkadaşlar benden hangi video çekmemi istiyorsanız aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Hemen oyuna girsin. Hemen oyun sesimizi kısalım. İnternetimiz de biraz kötü arkadaşlar. Özür dilerim. Heh. Zaten belli oluyor. Şimdi hemen oyun sesini kısayım. Um, ses efektleri, müzik, heh, tamam. Şuradaki hemen şeyleri alalım arkadaşlar. Ne gelmiş? Ay, tamam, ondan gelmiş. Kutumuz var orada. Şöyle kartlarımı falan da göstereyim de. Şunları bir yükseltelim arkadaşlar. Paramız var yani.
Şanslıyız. İyi bir paramız var. Şimdi arkadaşlar donuyor, ondan özür dilerim. Kodlarını görmek için. iki bin yirmi altın aldık, tamam. Beleş. Ha, burada da ücretsiz bir tane hediye varmış. Aa, mini e, Pekka'mız geldi. Pekka'yı hemen şöyle seviyesini arttıralım. Şöyle şu kutuyu da açalım. Arkadaşlar. Şöyle yazacağız. Zaten bir şey çıkmadı. Ha arkadaşlar destansı pazarıymış. Destansı pazarından ne isteyelim? Arkadaşlar ben Pekka'yı seviyorum. Pekka istedim. Ondan dolayı. Böyle. Ücretsiz katılmak ani ölüm mücadelesi tek seferlik ödülmüş. Arkadaşlar buna da e, sonraki e, videolarımızda katılırız. Şimdi savaş yapalım. Videoda, videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Şöyle hızlı bir başlangıç yapacağım ben. Arkadaşlar ikimiz de şey yaptık. Şöyle. Büyücü onu alabilir mi? Alabilir. Kule yardımıyla. Minyon surumuzu atalım biz de. Tamam. İyi. Şu an çok kötü oldu arkadaşlar. Şu an çok kötü oldu. Mecbur onları salıyorum ki üstten şey yapabilelim. İşte iskelet ordusu olmasın ya. Üf. Hmm. Çok kötü arkadaşlar şu an. Hmm. Büyücü onu alır. Kule yardımıyla. Aha. Tam buraya da iskelet ordumuzu salarız. Şu an yani o kadar iyi gitmiyoruz ama yine iyi sayılırız.
İşte bu çok kötü oldu. Hemen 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 hemen. Çok kötü ya. Sağ kulemiz büyük ihtimal gitti. Çok oynamıyorum ki arkadaşlar ben de yani. Kaybettik sayılır. Aynen. Arkadaşlar. Kaybettik. Sağlık olsun. Bir dahaki sefer artık. Neyse arkadaşlar. Şimdi videomu bitiriyorum. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.